Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Konumuz, gündemimiz bireysel temel ihtiyaç destek kredisi. Herkese hayırlı Ramazanlar diliyorum öncelikle. Arkadaşlar, temel ihtiyaç destek kredisinde Vakıfbank, Halkbank ve Ziraat Bankası'ndan özellikle de bugün, dün, yani 3-4 gündür Vakıf Bankası'ndan acayip derecede çok fazla red mesajları gelmeye başladı. Bu mesajlardan sonra arkadaşlar daha öncesinden bir açıklama yapılmıştı. Bu açıklamada ne denilmişti? Sicil durumundan dolayı veyahut da herhangi bir sebeplerden dolayı kredi kullanamayan vatandaşlarımız için çözümler üretilmeye çalışılıyor. Bunun altyapısı oluşturuluyor diye bir açıklama yapılmıştı bankalar tarafından. Şimdi arkadaşlar bu çalışmalar hala hazırda devam ediyor ama devlet şu ana kadar red mesajı alan, onay alamayan, kredi kullanamayan vatandaşlarımız için yeni bir formül üzerine gitti ve bu formülü bana göre bitirmek üzereler. Ve yani kısacası arkadaşlar yeni bir kredi sistemi getirecekler diye düşünüyorum. Çünkü daha önce yapılan başvurularda kredilerin, yani sicili bozuk olan arkadaşlarımız da özellikle kredilerinin başvuruları genelde hep normal destek kredisi adı altında yapılmıştı. Bundan dolayı yasal süreçler, yasal sorunlar, hukuki sorunlar aşılamadığından dolayı arkadaşlarımızın çoğu kredi kullanamamıştı ve ret almıştı. Bundan dolayı salgın kredisi adı altında gönderilmeye başlayan arkadaşlarımız, icralık olaraktan gönderilen arkadaşlarımız onay alanlar oldu ve bayağı da bir icradan dolayı onay alan arkadaşlarımız var. Devlet de yeni bir düzenleme yaparaktan büyük ihtimalle yeni bir kredi sistemini hayata geçirecek. Salgın kredisi olaraktan yeni bir kredi sistemini hayata geçireceği düşünülüyor. Bunun bu hafta içerisinde bir şekilde sonuçlanacağı ve bu red alan arkadaşlarımız, sicilinden dolayı kredi kullanamayan arkadaşlarımız veya herhangi bir başka sebepten dolayı bankadan, 3 kamu bankasından kredi kullanamayan vatandaşlarımız için arkadaşlar yeni bir kredi sistemi gelecektir diye umut ediyorum ve büyük bir ihtimalle gelecek arkadaşlar. Reddeden arkadaşlarımız bu sisteme dahil olaraktan kredi kullanabilecekler diye düşünüyorum. Tabii ki bu kredi başvuru şartları bana göre şimdiki başvuru şartlarından daha daha farklı olabilir. Mesela Kriterler 5000 TL üzeri değil de geliri olmayan, çok az geliri olan 3006 falan o olabilir. Ondan sonra yani çalışan, çalışmayan ayrımı yapılabilir. Yani çalışan insana çalışıp da kredisini ödeyecek durumda olan insan da kullanabilir ama şu şekilde kullanabilir. Mesela hani bu 5000 TL kullandılar. Adamlar ne oldu? Adamın hiçbir borcu olmadığı halde 5000 TL'yi kullandı. Evi kendisinin, arabası kendisinin gibi bunlara daha fazla dikkat edileceğini düşünüyorum. Mesela adamın evi kira mı? Sonra herhangi bir başka yerden geliri var mı? Bu tip kriterler göz önüne alınaraktan kredi kullandırılma işlemi gerçekleştirilebilir arkadaşlar. Şartlar daha çok farklı olabilir. Hali hazırda şu anda çoğu arkadaşımız hala başvurduğu kredilerden mesaj bekliyor. Cevap bekliyor. Cevap alıp onay mesajını alıp da kullandırım yaptıktan sonra hala da parası hesabına yatmayan birçok arkadaşımız var. Bunlara da defalarca söylüyorum. Buradan tekrardan söylüyorum arkadaşlar. Muhakkak ve muhakkak şuradan başvuru ve kullandırım bölümünden sık sık kontrollerini yapsınlar. Devlet bankaları en azından bir şekilde bu işe el atmaya çalışıyorlar. Tamam, yetersiz kaldıkları noktalar var arkadaşlar. Kabul ediyoruz. Herkes de biliyor. Ödemelerde çok gecikmeler oluyor. Yani kredi onay almış, parasını alamayan arkadaşlarımızda aşırı derecede gecikmeler oluyor. Bazı bankalarımız geçenki videomda yaptığım gibi milyon dolarlık anlaşmalar yapıyor. Bu paralar illaki bu ihtiyaç sahibi insanlara bir şekilde verilecek arkadaşlar. Hukuki süreçte kısa zamanda aşılacaktır ve bunun da yeni bir kredi sistemiyle, yeni bir kredi düzenlemesiyle yeniden başvurular alınaraktan yapılacağı kanaatindeyim. Bu başvurular sadece bu ret gelen, onay alamayan, sicilinden dolayı sıkıntı yaşayan arkadaşlarımızla alakalı olacaktır diye düşünüyorum. Kredi kullanan arkadaşlarımız tekrardan başvuru yapamayacaktır. Başka ne olabilir? Tabii ki pandemi falan alan arkadaşlarımız da bu kredilerden faydalanma olanağı düşüktür diye düşünüyorum. Çünkü hiç daha henüz bir yardım alamamış insanlar varken Bir kişinin iki defa, üç defa alması hiç hak, adalet şeklinde olmuyor arkadaşlar. Ondan dolayı devletin daha fazla, devletin bankalara verdiği yetkinin, yani bankaların bu yetkiyi daha fazla gerçekten ihtiyaç sahibi insanlara yönelik olaraktan kullandırma gideceğini düşünüyorum bu kredide. İlkinde, yani temel ihtiyaç destek kredisinde bana göre çok aşırı derecede yatırım amaçlı krediye döndüğünü düşünüyorum ben. Bu yatırım amaçlı krediden kimisi kendi özel şahsi ihtiyaçları için kullandı, kimisi yatırım yaptı. Tabii ki kredi şartlarında neler neler vardı? Bazı 5000 TL üzeri geliri olmayacaktı. Adamın mesela 4000 TL'lik bir geliri vardır. Borcu yoktur, harcı yoktur, başvurmuştur. Kredi çıkmıştır. Paraya ihtiyacı şu an için yoksa bile bir yatırıma yönelmiş olabilir. Tamam, bunu yapın demiyorum. Bunu yapın demiyoruz arkadaşlar ama şimdi devlet de bunu göz ardı ediyor. Nasıl göz ardı ediyor? Yani bunun önünü kapatmıyor. Bunun önünü kapatmadığı için durumu çok çok aşırı olan insanlar bile başvuru yapabiliyor. Bundan dolayı ne olmuş oluyor? Yani hakikaten ihtiyaç sahibi olan insana bu pastadan dilim verilemiyor. Sıkıntı bu zaten. Yani bu pastadan dilimi alabilecek insanlar şu ana kadar alamadılar. Çok zor durumda olan insanlarımız var. Bundan dolayı lütfen buradan rica ediyorum. Yeni bir kredi sistemi oluştuğu zaman onlarda başvuruları ucu açık olursa kesinlikle başvurmasınlar. Biraz daha gerçekten de ihtiyacı olan insanlarımız bundan faydalansın diye düşünüyorum ben. Bizim milletimiz bu konularda insaflıdır. Bunu düşünerekten hareket eder diye düşünüyorum. Arkadaşlar devlet bir şekilde el atmaya çalışıyor gerçekten de. Tamam, siz 30 gün, 35 gün, 40 günden beri beklemekte bu kredinin hala onaylanmaması, herhangi bir cevap gelmemesinden dolayı şikayetlerinizde sonuna kadar haklısınız. Buna katılıyorum. Ama şöyle bir durum da var. Banka ve devlet ikisi illaki işbirliği içerisinde bu krediyi kullandırabildiği kadar vatandaşına kullandırmak istiyordur. Şöyle baktığım zaman Ziraat Bankası daha ağırlıklı sicili bozuk vatandaşlarımıza onay çıkarabiliyor. Ama Vakıf Bankası genelde sicili daha iyi, düzgün insanlarımıza kredi çıkarıyor diyor gözüküyor. Yani şöyle de yapabilirlerdi.
Ve lakin sadece bir bankayı normal sicil sorunu yaşamayan insanlara ağırlıklı oraya başvurun diyerekten Ziraat Bankası veya Halk Bankası'na da sicil sıkıntınız varsa bu iki bankadan birine başvurun diyerekten yapılma olanağı olsaydı en azından insanlar o tarafa yönelirdi ve bu işin ilerlemesi daha da kolay olurdu. Cevapların gelmesi daha da kolay olurdu diye düşünüyorum. 3 başvuru oluyor, 2 başvuru oluyor. Bunların değerlendirme süreleri çok çok uzuyor. Birden fazla kredi kullanan haneler var. Kredileri alıp farklı yönlerde kullanan arkadaşlarımız var. Yok değil, var. Bunlar bazı gerçekten ihtiyaç sahibi olan insanlarımızın önüne geçebiliyor. Tabii ki şimdi adam da şöyle düşünüyor. Adamın mesela hiç borcu yoktur, evi kiradır. İşten dolayı izine çıkmak zorunda kalmıştır. Bu insan kullandığı zaman da niye kullandın diyemeyiz. Bunları da göz ardı edelim arkadaşlar. Eleştiri yaparken biraz da tutarlı davranmamız lazım. Bir insanın kredi kullanan her insan çok çok iyi olmayabilir durumu. Çok kötü de olabilir, orta da olabilir, çok çok iyi de olabilir. Yani bizim ricamız çok çok iyi durumda olan insanların buralara çok fazla yani ilgi göstermemeleri, başvuru yapmamaları, bankaları oyalamamaları gerektiği kanaatindeyim. Bilindiği gibi arkadaşlar, tekrar tekrar söylüyorum. Devlet bu konuda bir değişikliğe gidecektir illaki ve yeni bir kredi sistemi hayata geçmek üzere diye düşünüyorum. İnşallah yakın zamanda bu da hayata geçecektir diye umut ediyoruz arkadaşlar. Birçok mesaj alıyoruz yorumlarda falan. Bunlara bakıldığında bu yorumlarda yazan arkadaşlarımız gerçekten de zor durumda olan arkadaşlarımız mevcut. Allah herkese sabır versin. Gerçekten de zor durumda olan arkadaşlarımız var. Mesajları okuduğum zaman bunları görüyorum. Siz de zaten yorumlar kısmında görüyorsunuz. Bir an önce 3 bankamızın bu işi çözmesini umut ediyorum. Ve eğer ki bu yeni bir kredi sistemi hayata geçirilirse daha da iyi olacaktır. Sadece red gelen ve olumsuz gelen arkadaşlarımız, sicili durumundan sıkıntı olan arkadaşlarımız bu krediden inşallah faydalanır diye umut ediyorum. Konuyla alakalı yorumlarınızı videonun altında paylaşabilirsiniz arkadaşlar. Kullandırım yaparken lütfen dikkatli olsun arkadaşlarımız. Mesaj gelen arkadaşlarımız da mesajlarına dikkatli, link olup olmadığına dikkatli baksınlar. Bu linkler çok önemli arkadaşlar. Bunları da unutmayalım. O linkler sayesinde kredi kullanabiliyoruz. Bunu da belirtelim arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Herkese hayırlı Ramazanlar.